2025 Türk sporu açısından unutulmaz bir yıl oldu. Sahalardan salonlara uzanan bu süreçte milli sporcularımız ülkemizi gururlandıran önemli başarılara imza attı. Şimdi bu yıl spora damga vuran gelişmelere birlikte göz atalım.
Yılın ilk ayında Türk basketbol tarihine geçen bir başarı yaşandı. NBA'de Houston Rockets forması giyen milli yıldız Alperen Şengün, kariyerinde ilk kez All-Star seçilerek Mehmet Okur'dan sonra NBA tarihinde bunu başaran ikinci Türk oyuncu oldu. Şubat ayında milli sporcular birçok branşta kürsüye çıktı. Para kürekte Yiğit Doğukan Bozkurt dünya rekoru kırarken atletizmde Ersu Şaşma Fransa'da sırıkla atlamada şampiyonluğa ulaştı. A Milli Kadın Basketbol takımı ise Romanya'yı deplasmanda 99-61 mağlup ederek Avrupa Şampiyonası'na namağlup katılma hakkı elde etti. Mart ayında Hırvatistan'da düzenlenen Avrupa Havalı Silahlar Şampiyonası'nda Türkiye 4 altın, 2 gümüş ve 2 bronz madalya kazanarak genel klasmanda zirvede yer aldı. Yusuf Dikeç gösterdiği başarının yanı sıra atış öncesi yaptığı duruşla da dünyada gündem oldu. Şevval İlayda Tarhan ise bir Avrupa Şampiyonası'nda 5 madalya kazanan ilk Türk kadın sporcu oldu. Nisan ayında Kerem Kamal Avrupa Şampiyonluğunu elde ederken halterde Harun Algül, Kaan Kahriman ve Yusuf Fehmi Genç altın madalya kazandı. Mayıs ayında futbol ve basketbolda zirve yaşandı. Fenerbahçe Beko, Euro League dörtlü finalinde Monaco'yu mağlup ederek Avrupa şampiyonu oldu. Galatasaray, Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanırken Süper Lig'de de bitime 2 hafta kala şampiyonluğunu ilan etti. Haziran ayında Fenerbahçe Beko, Basketbol Süper Ligi'nde şampiyonluğa ulaştı. Geleneksel olarak bu ayın son pazar gününde düzenlenen Gazi Koşusu'nu ise Cuta isimli safkan kazanarak Türk atçılık tarihine geçti. Temmuz ayı transfer ve bireysel başarılarla öne çıktı. Galatasaray, Victor Osimhen'i 75 milyon avro bonservis bedeliyle kadrosuna katarak Türk futbol tarihinin en pahalı transferini gerçekleştirdi. Teniste ise Zeynep Sönmez, Wimbledon'da 3. tura yükselen ilk Türk tenisçi olarak tarihe geçti. Ağustos ayında A Milli Erkek Basketbol Takımı Avrupa Şampiyonası grup aşamasında 3'te 3 yaparak son 16 turuna yükseldi. Milli yüzücü Kuzey Tunçelli, Dünya Gençler Yüzme Şampiyonası'nda altın madalya kazandı. Kenan Yıldız, Ballon d'Or'da yılın en iyi genç oyuncusu ödülüne aday gösterildi. Eylül ayında milli takımlar finaller oynadı. A Milli Erkek Basketbol Takımı Avrupa Şampiyonası'nı gümüş madalyayla tamamlarken A Milli Kadın Voleybol Takımı Dünya Şampiyonası'nda tarihindeki ilk finali oynadı. Para yüzmede Defne Kurt, Dünya Şampiyonası'nda kazandığı 5 altın madalyayla Türk spor tarihine geçti. Ekim ayında şampiyonluklar ve gündem yaratan açıklamalar öne çıktı. Milli motosikletçi Toprak Razgatlıoğlu, Dünya Superbike Şampiyonası'nda sezonu zirvede tamamlayarak dünya şampiyonu oldu. Fenerbahçe Medicana, Kadınlar Şampiyonası kupasını kazandı. TFF Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun hakemlere yönelik bahis açıklamaları futbol gündeminde geniş yankı uyandırdı.
Kasım ayında futbol gündemi yoğunlaştı. A Milli Futbol Takımı 2026 Dünya Kupası Avrupa elemelerinde play-off'a kaldı. Bahis soruşturması kapsamında çok sayıda futbolcu ve hakem disiplin kuruluna sevk edildi. Aralık ayında ise yıl hem başarıyla hem de farklı bir gündemle kapandı. Futbolda bahis soruşturmasında ikinci dalga operasyonlar gerçekleştirildi. Milli yüzücü Emre Sakçı, Avrupa Kısa Kulvar Yüzme Şampiyonası'nda gümüş madalya kazandı. Milli dartçı Zehra Gemi dünya şampiyonu olarak yılı taçlandırdı. 2025 yılı Türk sporunun her branşta ses getirdiği, tarihi başarılarla dolu bir yıl olarak hafızalara kazındı.